Son zamanlarda kendine hoca diyenler de başta olmak üzere sürekli bir Atatürk düşmanlığı yapılıyor. Daha bugün büyükbaş bir sözde din adamı yine Mustafa Kemal Atatürk'ün heykelleri üzerinden hakaret yağdırıyor. Putlara tapıyorsunuz diye hakaretler ediyor. Bu aciz insanların işidir. Allah Resulü ölülerinizi rahmetle anınız diyor ama ısrarla birileri Mustafa Kemal Atatürk'e hakarete devam ediyor. Ne oluyor neticesinde? Sedef Kabaş bir atasözü söyledi diye kırk beş gün hapis yatıyor. Mustafa Kemal Atatürk'e en ağır sözleri söyleyen Erzurum'daki dönerci verem hastası diye ertesi gün serbest bırakılıyor. Bu toplumdaki kardeşliğimizi, birliğimizi, beraberliğimizi her geçen gün daha da kemikleştiriyor, saflaştırıyor. Bunu durdurması gereken iktidar ve bunu durdurması gereken on sekiz Mart'ta, yirmi üç Nisan'da, on dokuz Mayıs'ta, otuz Ağustos'ta, on Kasım'da Mustafa Kemal Atatürk'ü anmayan, hatırlamayan Diyanettir. Diyaneti görevine davet ediyorum. Ve en çok zoruma giden bir olayı, sizin de aslında zorunuza gitmesi gerekiyor ama ya muhtemelen duymadınız ya da duymazdan geldiniz. Dün Hüdapar milletvekili Serkan Ramanlı diye birisi diyor ki, Seyit, Şeyh Said peygamber soyundandır diyor. Şeyh Said'e hain diyenler şunu bilsin ki diyor, Şeyh Said asaletinin zekatını verse bütün milletvekillerine ömür boyu yeter diyor. Bütün milletvekillerine ömür boyu yeter diyor. Peygamber soyundan veya başka soydan hiç kimsenin soyuyla sopuyla problemimiz olmadı, olmayacak. Ben Türk soyundanım. Ama ben inanıyorum ki Peygamber Hazreti Muhammed Allah'ın sen olmasaydın kainatı yaratmazdım dediği, bütün kainatı senin yüzü hürmetine yarattım dediği ki cihan güneşi. Birisi bir şekilde bir diğerine hakaret edip veya birini methedeceğim derken bu milletvekillerinin soyundan ne istiyor? Bu nasıl gündeme geliyor ve nasıl sesiniz çıkmıyor? Benim soyum Türktür ama soy değildir insanı cani yapan, katil yapan. Eğer peygamber soyundan gelmek katil olmaya engel olsaydı Yezid Hazreti Hüseyin'i katletmezdi. Dolayısıyla bu arkadaşa tek sözünüz olmuyor ama başka zaman geldiğinde dini diyanete kimseyi bırakmıyorsunuz. Biz tekrar söylüyorum, hiç kimsenin soyuyla problemimiz yok. Olmadı, olmayacak. Ama milletvekillerine Şeyh Said üzerinden Şeyh Said'e hakaret edildi diyerek kim hakaret etti? Kim hakaret etti? Sayın Bahçeli dedi ki Erzurum Hınıslı Said haindir dedi. Ona sahip çıkan da haindir dedi. Niye sesiniz çıkmıyor? Niye bir şey demediniz? Serkan Ramanlı'ya, Abdurrahim Fırat'a o zaman siz cevap verin. Şeyh Said hain mi, kahraman mı? AK Partililer olarak siz cevaplayın. Bizim soyumuzla niye uğraşıyorsunuz? Bizim soyumuza niye hakaret ediyorsunuz? Ölmüş milletvekillerinin soyuna niye hakaret ediyorsunuz? Ve dönüp dolaşıp sürekli eski Türkiye, yeni Türkiye diyerek bu ülkeyi de bölmeye çalışıyorsunuz. Şunu iyi bilin ki soyumuzdan mutluyuz. Türk soyundanız. Ne eski Türkiye var, yeni, yeni Türkiye var. Sarı saçlı mavi gözlü dev adam Mustafa Kemal Atatürk'ün büyük Türkiye'si var.